Merhaba değerli izleyicilerim. Yine yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere bu MACD daha öncesinde biliyorsunuz değinmiştim. MACD dediğimiz o indikatörü iyice bir öğrenelim istiyorum. Onun üzerinde yoğunlaşacağım. Ve 4 tane de hisse inceleyeceğiz birlikte. O hisselere karşı bu MACD indikatörü ne gibi davranışlarda sergilenmiş, neler olmuş o hissede onu göreceğiz. Bir diğer konu, hızlı bir şekilde tekrar önceki videoların bir özeti gibi hızlı bir şekilde bir hisseyi nasıl analiz ederiz? Onu göstereceğim size. Hemen vakit kaybetmeden, çok da uzun olmasın bu videolar çünkü biliyorsunuz karışıyor o zaman. Çok uzun olunca sizler tabii ki haliyle izleyemiyorsunuz. Evet, şimdi bakınız hemen Investing açtım. Bugün size başka bir tane daha göstereceğim, bunu söyleyeyim. Biliyorsunuz ben Mynet'i de kullanıyorum, Investing'i de kullanıyorum. Bugün TradingView'i de göstereceğim. Bakın daha öncesinde mesela bugün hisselerden birisini işte Aksigorta olarak aldım. Bugün de yükselmiş zaten. Bakın burada hemen gördüğünüz gibi hemen açtık, daha dakika bir teknik analizine geliyoruz. Tekniğe geliyoruz önce. Teknikte özet güçlü al, hareketli ortalama al, teknik indikatörler güçlü al veriyor. Bakın bu saatlik. Bakın bunu 5 saatlik olarak da görebilirsiniz. Günlük olarak da, haftalık, aylık olarak da görebilirsiniz. Tabii günlük böyle al-sat şey için kullananlar için bu 5 dakika ve 15 dakika özellikle. 5 dakika çok belirleyici olmuyor ama 15 dakika önemlidir. Ben saatlikte ve 30 dakikayı daha çok tercih ediyorum. Arada da 15 dakikaya bakıyorum. Bakın görüyorsunuz burada güçlü satlar geliyor. Tabi bu satlar devam ederse 5 dakika 5 dakika o 15 dakikayı etkileyecek. Onlar 60 dakikayı 1 saat etkileyecek. Bu şekilde gidiyor. Bakın gördüğünüz gibi. Burada da ne yaptık? Hemen burada başka baktığımız ne vardı? Hemen böyle özet geçiyorum. Hatta moralimiz bozulmasın. Şöyle saatliklere bakalım ki güçlü falan olsun böyle. <laughs> Hemen burada direnç ve pivot noktalarını görüyoruz. Farklı farklı şeylerin indikatör diyelim bunlara. İşte Fibonacci serileri var. Bu klasik var. Bu tarz daha başka da var. Hani bu 5 taneyle kalmıyor. İşte direnç seviyelerini gösteriyor. Kaçmış? İşte burada hemen geliyoruz bakıyoruz. 8.02'de bir direnç var. 8.046'da, 8.083'te görüyorsunuz. Ve en sonunda 8.10'a kadar giden dirençler var. Bunları şimdi hemen dirençleri görüyoruz. İndikatörlerden hangisi al, hangisi sat veriyor? Bakın burada görüyoruz. Gördünüz mü? Şu EMA 5 dediğim gibi çok şey değil ama 20 ve 50'yi ben çokça hani dikkate alıyorum. Çok fazla indikatör var. Ama önce bir MACD'yi öğrenelim. MACD al veriyor. Al veriyorsa bizim için önemli olan indikatörlerden birisidir. En azından benim için. Bakın burada da işte sat vermiş 5 dakikalık. Peki hemen genel grafiğine de gelelim. Hemen daha açar açmaz zaten bu genel grafik geliyor. Bakın günlük, haftalık, aylık olarak. Altıda hacmi veriyor. Hacim çok önemli. Yani genelde işte hemen hızlı yükselsin, işte spek kağıt olsun falan derseniz hacime bakmazsınız. Ama hacim bakılması gereken bir indikatör. O da bir indikatör sonuçta. Bakın hacmi oldukça yüksek. Buralarda daha da yüksekmiş. Ve son günlerdeki hacme bakın. Hep alım yönünde. Dolayısıyla bu da fiyata yansımış. Gayet güzel. Bakın bir haftalık bakıyoruz. Evet, bir haftalıkta yine bir şurada satış söz konusu olmuş. Aylık olarak bakıyoruz. Bakın evet, yine bir hacim söz konusu var burada. Özellikle buralarda şey olmuş. Yüksek hacimler gelmiş. Bakın gördüğünüz gibi kağıdı bu şekilde hemen hızlıca inceleyebiliyoruz. Tekniği de zaten bakmıştık. Ne yapıyoruz? Şimdi hacim eğer ki yok ise veyahut devamlı olarak satış trendinde ise o zaman bu kağıttan uzak durmak lazım. Bakın bu indikatörlerin hepsi yanılabilir. Bunlar size şunu gösteriyor. Siz hızla otobanda gidiyorsunuz. Otobanın etrafında ışıklar var. Sola doğru dönmenizi gösteriyor size ışıklar. Siz dümdüz giderseniz yapacak bir şey yok. Ama size o yolu gösteriyor. İşte yol kıvrılıyor diyor. Veya yolda giderken kırmızı ışık var. Ben kırmızı ışığı geçerim derseniz yapacak bir şey yok. Bunun sonucuna katlanırsınız. Yani geçtiğinizde hiçbir şey de olmayabilir. O da olabilir. Yani ama indikatörler bu yönden en azından birisi şu kağıdı söyledi, haydi gidelim alalım demek değildir. Yani onu derseniz o olmaz. En azından indikatörlerle bunu desteklemeniz lazım. Çok fazla indikatör var. Yavaş yavaş hepsini anlatacağım. İyice özümseteceğim size. Bakın Vakko'ya geliyorum hemen. Bunun ben şeyini açmıştım. Daha önce mum grafiklerini de biliyorsunuz göstermiştim burada. Mum grafiklerinde de bakın işte ayı dönüşü olmuş. Düşmüş hemen görüyorsunuz burada. Gördünüz mü? Yani bunu güvenilir bir şekilde 3 defa almış ve hepsinde sonuçlu düşmüş. Kaça kadar düşmüş? İşte 6.15'e kadar düşmüş. Dolayısıyla burada da yine bakın hemen hacmi görüyoruz burada. Hacim artık yükselme trendine girmiş şuralarda görüyorsunuz. Biraz son günlerde yavaşlamış. Bunu görebiliyoruz. Ne yapıyoruz burada? Hemen tekniğe geliyoruz. Bakın.
Teknikte hemen o güçlü satlar gelmiş. Görüyorsunuz her yer kırmızı olmuş neredeyse. İki tane al vermiş. Hangileri al vermiş onu görelim. Evet, uzun vadedekiler muhtemelen bunun aylığı al gösteriyor. Evet, gördüğünüz gibi. Çünkü daha oraya yansımamış. Haftalığı da öyle. Ama oraya da yansıyacak. Sata gelecek yani. Çünkü saatlikler gelmiş. Günlüğü de gelecektir. Şu anda gelmemiş ama muhtemelen gelecektir. Şu anda hatta bakın aşırı satış olarak stok arasayı 14 onu vermiş. Gördünüz mü? Yani bir satış hareket var burada diyor. Bakın burada ATR var. Bunların hepsini sonrasında göstereceğim ben size. Dediğim gibi hepsini öğrenmek zorunda değilsiniz ama bir MACD'yi görelim. Hemen Kelebek Mobilya göstereceğim size. Kelebek Mobilya'da bakın çok güzel hacimlerle gelmiş buralarda. Bayağı bir yürümüş kağıt. Ondan sonra hacim bitmiş bakın. Şurada uzak durmak lazım artık bu kağıttan. Bu kağıttan bir şey olmuyor burada. Sonra ama hacim olunca tekrardan bir yürümeye başlamış. Buralarda bir satışlar gelmiş. Şimdi tekrar özellikle bu hafta bakın alış daha fazla hacim olarak gelmiş. Bunun da yine hemen tekniğe böyle hızlıca bakabilirsiniz. Geldiğimizde bakın biraz sonra MACD'ye gireceğim. Burada al veriyor işte MACD. Evet, saatlikte 5 saatlikte evet al veriyor. Günlükte mesela al veriyor. Şu an bu al veriyorları hepsine bakacağız. Neden önemli MACD onu göstereceğim birazdan çünkü. Yani bizim şu anda yaptığımız şey şu. Hızlıca bu hisse iyi mi kötü mü ne durumda onu hemen görmek. Yani işte bakın çok güzel Akenerji. Ha, bu tavan yapmıştı zaten geçen gün. Düşüş olmuş bugün. Evet. Bakın nasıl hacim yükselmiş görüyor musunuz? Bu kağıtta bir hareketlilik var. Belli yani. Zaten bu tabii sektörle de alakalı. Sektör sektörde takip etmek lazım ya. Çünkü enerji sektörü şu sıralar çok şeyde popüler olduğu için, gündemde olduğu için onlar da bayağı bir karlılık oldu. Tavan da yaptı zaten kağıt geçen hafta. Görüyor musunuz? Aşırı satış, birisi aşırı alış diyor, birisi aşırı satış diyor indikatör. Bunları da işte sonrasında göreceğiz. Ama kesinlikle yüksek hareketli. Bakın bir ATR'da yüksek hareketli diyor. Kesinlikle. Hacimden zaten onu gördük biz. Mesela günlüğe geldiğimizde de aynı şekilde aşırı alış yüksek hareketli şekilde günlük olarak günlük bazda baktığımızda bunu gösteriyor bize. Bakın tekrar ben bu grafiğe geleceğim. Genel grafiğe. Ondan sonra TradingView'i göstereceğim size bundan sonra. O da çünkü nasıl hızlıca bakabileceğinizi göstereceğim oradan. Bakın.
Günlüğe aldık. Haftalığı aldık. Görüyor musunuz haftalıkta? Yani yüksele yüksele gitmiş. Şu anda oldukça yüksek bir hacmi var yani. Aylıkta da aynı şekilde. Ay dolduğunda muhtemelen bu da bayağı bir yüksek hacim gözükecek. Şimdi genel olarak bunun bakmasını öğrendik. Şimdi MACD'yi biraz ben incelemek istiyorum sizlerle. Bakın mesela hemen ben açmıştım. Bakın TradingView çok güzeldir. Burada da böyle listeler, hemen buradan istediğiniz bir şeyi mesela atıyorum garanı alalım. Garanti aldığınızda hiçbir şey yapmadığınız gibi hemen buraya tıklıyorsunuz. Bakın garantinin üzerine iki kere tıklıyorsunuz. Hemen garantinin bütün verileri geliyor. Burada hemen günlük, haftalık, bakın şurada aylık, 5 dakikalık bunları seçebiliyorsunuz. 15 dakika gecikmeye geliyor. Bunu anlık izlemek için yine üyelik lazım. Yani MyNet'ten falan alabilirsiniz. Orada ücretsiz, yani ücretsiz değil ama daha ucuz. Burada dolar üzerinden olduğundan biraz pahalı. Haberiniz olsun. Günlüğe gelelim ben yine. Bakın şimdi burada artık MACD'yi biraz inceleyelim. Bu ne demiştim ben size daha önce? Her indikatör her hisseye uymayabilir. Bazı indikatörler bazı hisselerle birebir uyuşur. Yani mesela MACD uymaz da burada. RSI vardır, o uyar. ATR vardır, o uyar. Bunları analiz etmek lazım işte. Tek tek bakmak lazım. Biz buraya aslında bakın şu grafiğin olduğu yere 4-5 tane daha şey açıyoruz. İndikatör açıyoruz. Acaba hangisinde ne yakalanıyor diye. Bakın şimdi biraz daha büyüteceğim bunu. Daha net görülsün sizin açınızdan da. Bu hangisi? Garantiymiş bu. Tam garantiye bir bakalım. En sonunu açtığım için o geldi. Bakın şimdi MACD dediğimiz bu. Bakın burada açık zaten. Bu hareketli ortalama denilen bir zaten şey indikatör. Ortalamayı veriyor. Şu mavi çizgi, bakın kısaca anlatıyorum size. Yani bunun bir formülü var, orada hesaplaması var, üstsel değerler var. Onları hiç girmiyorum. Gerek de yok zaten. Yeter ki neye bakacağınızı bilin. Şu mavi üstte olduğunda bu artık direkt olarak alınabilecek kağıt demektir. Yani al sinyali verir. Ama bakın şurada üstteymiş. Görüyor musunuz? Al vermiş ama çok yükselmemiş. Bakın ama burada hemen kesmiş. Hop aşağıya doğru düşmüş. Bakın. Şurada bakın tekrardan bir kısa yine düşüş var. Şurada artık yükselmeye başlıyor. Görüyor musunuz? Tam burada. Aynı şekilde yukarı bakıyorsunuz değil mi? Şuraya bakıyorsunuz. Bakın. Şurada bakın tekrar kesmiş. Kestiğinde çok ciddi bir düşüş olmuş. Bakın yine buraya gelelim. Diplere. Bakın tam burada birleşmiş bakın. Tam burada birleşiyor. Görüyorsunuz.
Ve mavi çizgi üste çıktığında bakın nasıl yükseliyor. Bakın şurada neredeyse birleşiyormuş. Birleştiğinde dönebilirdi de. Görüyor musunuz şurada? Tam buradan. Zaten şu dipten dönmüş şuradan. Tekrar devam etmiş. Yani bu işte hisseye bir haber geldiğinde, dışarıdan bir haber geldiğinde siyasetten olur, ekonomik olur, başka bir şey olur, dış ilişkilerle alakalı devletlerden olabilir. Burada kestiğinde bu da hemen hop aşağıya doğru şöyle bir şey yapabilirdi. Ama yapmamış, yükselmiş. Bakın yükselmiş, yükselmiş. Bakın şurada siz diyorsunuz ki mesela bakın ne kadar güzel. Burada gelmiş kesmiş. Gördünüz mü? Tam tepede kesmiş. Artık kestikten sonra bu aşağıya inmiş. Aşağıya doğru inmiş. Bakın siz diyorsunuz ki hala şurada. Aa diyorsunuz çıktı galiba. Ama bakın inmeye devam ediyor. Çünkü neden? Şurada kavuşum gerçekleşmedi. Siz aslında bunu yükseldiğinde aa kurtaracak galiba diyorsunuz. Burada bir düzeltmeler yapıyor. Bakın ama düzeltmeler yaparken MACD hiç oralı olmuyor. Farkında mısınız? Bakın hala aşağıda ve hala sat veriyor. Ondan sonra da dibe vuruyor. Bakın dibe vurduktan sonra bile hala sat veriyor. Biraz yükseliyor. Siz yükseliyor zannediyorsunuz ama hala alım vermiyor. Bakın alımı nerede veriyor? Alımı size aslında gayet güzel bir yerde. Tam şurada şu yükseltinin ortasında veriyor. Şurada veriyor. Ve orada verdikten sonra da şurada küçük bir tekrardan sat veriyor. Tekrar düzeltiyor. Bakın şuraya kadar sizi getiriyor. Şimdi bakın şurada daha net göreceğiz. Veya hep aynı kağıt üzerinde yapmayalım. Bir dakika hemen. Nasıl olsa aynı şeyi inceliyoruz. Şöyle bir açalım bunu da. Aksigorta'ya bakalım. Evet. Şimdi bakınız burada da ne yapmış? Gelmiş şurada bakın değmiş. Görüyor musunuz? Değmiş yani resmen değmiş. Ama bakın üste geçmemiş. Üste geçti yükselecekti. Çok dibe vurmuş. Burada ama şurada bakın hem de tam yükseldi derken biraz düşüş gerçekleşmiş ama o düşüş sahte bir düşüş. Bakın paralel bir şekilde yukarı doğru çıkmış çıkmış çıkmış. Kağıdı 4,5'tan 6,5 liraya getirmiş. Görüyor musunuz? 6 liraya getirmiş. Evet 6 lira. Şuralarda 6,03.
Ve buralarda artık böyle kırılmalar olmuş. Bu neden önemli? Diyelim ki burada mesela düşüş oldu. Bakın şurada düşüş oldu. Siz dediniz ki artık dipte alayım. Ama daha al sinyalini vermiyor bakın. Tamamen emin oluyor şurada. Evet, tam şu dipten aldırmıyor sizi ama şuradan aldırıyor. Daha garanti bir yerden aldırıyor. Ve artık burada diyorsunuz ki siz artık aa diyorsunuz tamam gidiyor kağıt. Fakat şurada şu dönüş yaptığı anda dönüşü bakın şu dönüş zaten birinciyi denemiş olmamış. İkinciyi yapmış. Bakın ikinci de gelmiş kesmiş. Ama yine alım gelmiş o arada. Küçük bir düşüş olmuş. Bakın burada bir düzeltme olmuş. Ondan sonra tekrardan yürümüş kağıt. Tekrar küçük bir düşüş. Bakın burada şu arada görüyorsunuz şurayı. Ve ondan sonra devam etmiş. Sonrasında düşmüş zaten. Burada öncesinde o kesimi görebilirsek, yani şunu aslında şu dönüşümü, bakın şurada bir dönüşüm olmuş artık belli. Aşağıya doğru inecek. Görüyorsunuz inecek, devam ediyor. Eğer ki siz bu dönüşümü tam burada görebilirsiniz, şu dönüyor artık bununla kesiyor. Burada sattığınızda şurada yakalanmazsınız. Çünkü burada satmazsanız burada yakalanıyorsunuz. Bakın 7 liradan 4 liraya düşüyor kağıt. Tabii taban taban olmuş o. Şurada bölünme var ama benim anladığım. Temettü, evet tamam. Ama yani o tabii çok şey değil. Önemli değil. Çünkü burada da oluyor zaten. Burada bir temettü falan yok. Bakın aynı şey burada da oluyor. Yani şurada bakın ilkini deniyor. Buradan kaçıyor. Aslında şuralarda bile satılır olur ama küçük bir hareket geliyor burada. Düzeltme hareketi. Burada artık satmanız lazım. Aşağıya dönmüş yönü bakın. Döner dönmez zaten aşağıya vuruluyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi MACD aslında o kıvrımı geldiğinde kesişiyor artık dediğinizde alım veya satım için çok önemli bir gösterge. Çünkü önceden haber veriyor size. Veyahut siz bunu kendinizce yorumlayıp artık bu kesecek veyahut hayır kesmeyecek, teğet geçip devam edecekti diyebilirsiniz. Ama teğet geçtiğinde bile bakın şurada bile bir düzeltme oluyor. Görüyor musunuz? Şurada bile bir düzeltme oluyor. Tekrar çıkıyor ama o düzeltme sahte bir düzeltme, hop aşağıya indiriyor. Dolayısıyla artık o size bir sinyal veriyor. Yani kırmızı ışık orada yanıyor. Dur diyor sana. Ama sen durmayacağım gidiyorum dersen gidebilirsin, sıkıntı yok. Ama bir şey de olmayabilir gördüğünüz gibi. Ama mutlaka bir şey olacak ondan sonra. Orada yakalanmamanız lazım. Öyle söyleyeyim. Yani polise yakalanmamız lazım. <laughs> Kırmızı ışıkta geçtikten sonra. Şu anda Sanırım MACD'yi tamamen anladık diye düşünüyorum ben. Diğer hisselerde de işte vakko ile mi incelemiştik? Vakko'da da bakın yine öyle. Tabii tek başına incelemek yetersiz yani MACD, ama bir şeyi alırken de hani yarın sabah bir hisseyi alacaksak onu da şöyle bir bakmamız lazım. Yani şimdi bakın şurada şöyle kararsızca giden bir şey var şu arada. Evet, biraz yükselimler olmuş ama çok fazla kararsızca gitmiş. Şimdi bunu burada beklemenin alemi yok. Yani şöyle bir şey görmemiz lazım. Anlatabildim mi? Yani şurada yakaladığınızda bakın şurada bile yakalasanız bakın 3.90'dan yakaladığınızda satacağınız yer 4.80. Çok ciddi bir barem. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bakın burada da bir kesim olmuş şu anda. Zaten düşmüş belli. Burada eğer ki bu açılmaya devam ederse bu düşüş devam eder. Ama o kesim tekrardan birleşti ve tekrar açılmaya başladı. O zaman yukarı doğru devam eder. Dolayısıyla bunu iyi şekilde analiz etmek lazım. Gördüğünüz gibi MACD çok önemli gösterge. Ama biz ne yapıyoruz tabii? Hemen şuradan görüyoruz. Aa diyoruz. Bakın. Al diyor. Devam edelim. <laughs> Yani burada aslında değerini de veriyor da tabii o değere bakarak çok şey yapamayız. Bu göstergeyi görmemiz lazım. O çizgileri net olarak görmemiz lazım. Şimdilik ben videomu sonlandırıyorum. Bu hafta biliyorsunuz dolar baskısı vardı ama altından gol yedi piyasa diyelim. Ama çok da etkilenmedi açıkçası. Altın tarihi bir rekor yaptı. Çarşamba, Perşembe, Cuma, yarın yani yarından başlayarak piyasa yön bulmaya çalışıyor. Ama dolar ve altının baskısı borsayı biraz riske sokuyor. Fakat yine de güzel kağıtlar mutlaka arada çıkar. Onları da bu şekilde böyle inceleyip inşallah daha güzel bir şekilde, daha ne derler onu, kazançlı bir şekilde haftayı tamamlarız diye düşünüyorum. Herkese benim için iyi geceler, sizin için de iyi günler ve bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Haftaya daha güzel bir indikatör göstereceğim size. Hem de MACD ile bunu kullanacağız. Çünkü MACD ile birlikte kullandığında daha güzel sonuçlar verebiliyor. Bu şekilde böyle analizlerimiz devam edecek. Görüşmek üzere. Unutmayın, hiçbir şekilde bu yatırım tavsiyesi değil, alsat önerisi değil. Siz kendiniz artık öğreneceksiniz. Kendiniz balık tutması öğreneceksiniz. Bu kadar basit. Çok da zor değil. Çünkü artık eskiden böyle programlar yoktu. Şu anda gayet güzel programlar var. Bu şekilde daha hızlı ve kolay bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Görüşmek üzere. İyi günler.